Trabzon'un sokaklarının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Trabzonlu vatandaşlardan ekonominin durumunu değerlendirmelerini istedik.
Ekonomi tabii ki yerine göre zor, yerine göre de kolay durumda. Yani iyi tarafı var, kötü tarafı da var ekonomi. Tabii hayat pahalılığı var ama bolluk da çok Allah'ıma şükür. Bu nedenle zaman içerisinde daha iyi olacağını düşünebilirim. Daha iyi olması için neler yapılması gerekiyor? Tabii bu çok mühim bir soru. Daha iyi olması için tabii birlik beraberlik olmak lazım. Tasarrufa riayet etmek lazım. En mühim konu bunlar bence. Birlik, beraber, tasarruf.
Ekonomi kötü. Ama iyi olacağını düşünüyoruz yılbaşından sonra. E, iki yıl bu korona hastalıkla e, penceleşti. İki yıl fabrikalar çalışmadı. Fiyatlar çok pahalandı yani. Şu anda ben iki yüz milyar aldığım, iki yüz bin liraya aldığım mal sekiz yüz bin lira, dokuz yüz bin lira ama e, akaryakıt fiyatları dörde beşe katladı. Düşmesi lazım yani. Yani millet dayanamaz bu süreçte. Ama yılbaşından sonra herhalde iyi olacağını düşünüyorum yani. Başka çare yok yani.
Sıkıntılı bir süreç var. Ama ben bunu genelleştiririm. Yani sadece Türkiye ile sınırlı bırakmam. Ee, dünya geneline bakarım ben. Sıkıntılar oralarda var. Bunu kabul etmek lazım. Yani ekonomi sıkıntımız da yok da diyemeyiz ama şunu da özetlemek gerekir ki insanlar, ben altmış iki yaşındayım. Şöyle geriye dönüp bugünümüze döndüğümüzde bu süreç içerisinde şuna bakıyorum ben. Ee, insanlar şayet ekonomisinden, ben de içerisindeyim. Ee, ekonomik halinden şikayetçiyse lüksünden bir şeyler kaybetmiştir. Bu da bir gerçektir. Bunu kabul etmek lazım. Yani aslında çok da aman amanlık bir durum yok ekonomide. Etkilenmediğimiz de söylenemez. Yine demin dediğimiz gibi lüksten bir şeyler kaybetmişizdir. Üzüntümüz, ağlamamız, şikayetimiz bundan kaynaklıdır diye düşünüyorum ben.
Ekonomi şu anda Türkiye'de çok iyi değil ama bunun sebebi bence Türkiye'den kaynaklı olarak görmüyorum. Bütün dünyada, benim Almanya'da akrabalarım var. Bütün dünyada, inanın Almanya'da elektrik bile bulamıyorlar. Ee, tek tek meyve alıyorlar. Bütün dünyada bir ekonomik bunalım var zaten. Ee, ben e, bunu direkt hükümete bağlamıyorum. Ee, hükümetin yanlış politikalarından kaynaklandığını düşünmüyorum. İşte yeni Z kuşağı dış güçler yok diyorlar. Dış güçler Türkiye Cumhuriyeti kuruldu kuralı var. var. Lozan'da biliyorsunuz bir sürü tavizler verdik. İşte e, Lozan'da ilk Hatay'ı ver- e, alamadık. Daha sonra anavatana katıldı, bir sürü sorunlar. Yani dış güçler diye bir güç var yani. Bunu herkes bilmeli bir kere. E, sadece Türkiye kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Hükümetin politikalarında bazı belki e, aksaklıklar olabilir ama e, çok kötü bir e, pol- politika uyguladığını düşünmüyorum.